Herkese merhabalar. Keyifli Lezzetler mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yapımı en fazla 15 dakika süren, görüntü itibariyle çok şık duran bir pasta. Tenceremin içerisine 500 milim sütümü ekliyorum. Sütümün üzerine 2,5 yemek kaşığı dolusu mısır nişastamı ekliyorum. Nişastamı ekledikten sonra pudingimin dokusunu daha da kalınlaştırmak için içerisine 1,5 yemek kaşığı dolusu Hindistan cevizi ekliyorum. Eklediğim malzemeleri önce birazcık karıştırıyorum. Eklediğim nişasta sütümün içerisine karıştıktan sonra üzerine 1 çay bardağı dolusu toz şeker ekliyorum. Hazırladığım karışımı ocağın üzerine koymadan önce içerisindeki şeker ve nişasta karışasıya kadar çırpma teli yardımıyla karıştırıyorum. Tamamen karıştığından emin olduktan sonra ocağımın üzerine götürüp orta ateşte karıştırarak kaynatıyorum. Piştikten sonra altını kısıp 2 dakika daha kaynatıp ocağın üzerinden alıyorum. Piştikten sonra en son kıvamı bu şekilde oluyor. Pudingimizin yapısı birazcık pütürlü, içerisine Hindistan cevizi eklediğimiz için. Pudingim soğumadan önce içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Tereyağımı ekledikten sonra pudingimin içerisine aroma versin diye bir paket dolusu vanilya ekliyorum. İçerisine eklediğim tereyağı ve vanilya karışması için pudingimi çırparak karıştırıyorum. Burada miksere ihtiyaç duymuyorum çünkü çok karıştırmama gerek yok. Karıştırma işlemini bitirdiğim pudingimin en son kıvamı bu şekilde oluyor. Akışkan olması sizi korkutmasın, beklediğinde çok güzel katılaşacak. Pudingimi kenara alıp pastamı yapmaya başlıyorum. Bunun için ben yuvarlak bir çember kullandım. Sizler isterseniz kare borcamla da yapabilirsiniz. Çemberimi servis yapacağım tabağımın üzerine ortalı bir şekilde yerleştiriyorum. Pastamın yapımında kullanacağım kadayıfımı marketten kavrulmuş olarak hazır aldım. Sizler arzu ederseniz çiğ kadayıfı fırın tepsisinin içerisine döküp birazcık parçalayarak fırında kızartıp yapabilirsiniz bunu da. Hazırladığım çemberimin içerisine kavrulmuş kadayıfımı çemberimin altında kalın bir tabaka olacak şekilde yeterli miktarda döküyorum. Ortalama 5-6 kaşık yeterli geldi. Çemberimin altına kadayıflarımı döktükten sonra kenarda bekleyen pudingimi dikkatli bir şekilde kadayıflarımın üzerine tamamını döküyorum. Bu işlemi yaparken birazcık dikkatli yapalım. Çünkü kadayıfların üstüne bir anda dökersek kadayıflar bir tarafa toplanabiliyor.
Pudingimin tamamını kadayıfların üzerine döktükten sonra en son olarak bir kat dolusu hiç açık kalmayacak şekilde kavrulmuş kadayıflarımı pudingimin üzerine gezdiriyorum. Yine burada da üstünü kaplamak için 5-6 kaşık kadayıf yeterli geldi. Sizler bu aşamada isterseniz üzerine kırılmış fındık veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Pudingimin üzerini kadayıfla kaplama işlemim bittikten sonra pastamı sizlere yakından gösterip dinlenmeye gönderiyorum. Buzdolabında 1 saat boyunca dinlendikten sonra pastamı servis yapabilirim. Pastamız buzdolabında soğuduktan sonra kenarındaki çemberi yukarıya doğru çektiğimizde çok rahat bir şekilde çıkıyor. Sizlere pastamın en son haliyle veda ediyorum. Haftada 3 gün, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri yeni tarifler yüklüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese keyifli, sağlık dolu günler dilerim.